Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni Demet Özdemir'den fotoğraf paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir Çeşme'de tatilde ve Demet Özdemir'in dizisi olan Doğduğun Ev Kaderindir dizi kamera çekimlerine başladılar ve kamera çekimleri devam ediyor. Bakalım yeni bölümü ne zaman yayınlanacak ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin biliyorsunuz Demet Özdemir başrol oyuncusu ve Demet Özdemir de yepyeni sahneleri sabırsızlıkla bekliyorum diyor ve Mehdi ve Aslı'nın aşkını çok merak ettiğini söylüyor. Ve bakalım yeni bölümde neler baş verecek ve Aslı Mehdi aşkı devam mı edecek her şeye rağmen? Biliyorsunuz Mehdi'nin bir çocuğu olacak ve Aslı ise bunu kabul etti. Bakalım yeni bölümde neler baş verecek? İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Ve Demet Özdemir'in çok güzel yepyeni bir haberleri var kanalımda. Sizler de izleyip bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum.